Hazreti Peygamber'in kadınlara bakışını ifade eden. Bu hadisleri e, her yerde herkesin bilmesi gerekiyor. Herkes biliyor mu? Bilmiyor. Öğretiliyor mu? Öğretilmiyor. Ancak işte İslam kadına hak vermedi. İslam'ın kadına verdiği hakkı sen gasp ettin be adam. Kim bunu diyorsa ona diyorum. Sen gasp ettin. İslam dedi kadına dilediğini kabul et, dilediğini kabul etme evlenirken yani. Babaya anneye dedi ki kızınızı zorlayamazsınız dedi. Kadına kendini boşama hakkını verdi, yetkisini, tefvizi talak dediğimiz. Kadının kendisini boşama yetkisini verdi. Kadına istediğin mehri isteyebilirsin dedi. Çocuk edecek, çocuk doğuracaksın, doğurmayacaksan kocanla beraber karar ver dedi. Yarın kızını evlendirdiğinde sen de kararın önemlidir dedi kadın için. Tek başına kocan karar veremez dedi. Peygamberliğimizin, peygamberimin, peygamberliğimin peygamberliğini kabul etme durumunuzda kadınlar da erkekler kadar biat hakkına sahiptir dediler. Hazreti Ömer bir kadını getirdi ve zabıtanın başına oturttu Medine çarşısında. Kadın zabıtanın başı oldu. Kadınlar Bedir Harbi'nde, Uhud Harbi'nde fiilen arka, arka cephede yaralıları sardılar. Onun için kadını yanlış tanıtmayın. İslam'ın kadına bakışını yanlış tanıtmasın kimse. Zulmetmesinler. En azından e, insaf sahibi olsunlar. Bir şey daha söyleyeyim. Peygamberimizle ilgili kadınlara yönelik uyarısı bakın ne diyor? Şöyle dedi Peygamber. Kendi yediğinden hanımına da yedir. Hani bazıları, mesela ben şunu anlamam yani. Hoş da görmem. Her gün çarşıda yiyor, kebaplar şunlar bunlar yiyor. Evinde hanımı bir çorbayla yetiniyor. Yapmayacaksın. Ya davete gitmeyeceksin veya davete gittiğin yerde ne yemişsen onun benzerini hanımına getireceksin. İstiyorsa hanımın. Onun da canı istiyor. Ne yedinse. Resulullah onun için dikkat ediyor. Kendi yediğinden hanımına da yedir dedi. Onu, onu mahrum etme. Hocam gücüm yok. Gücün yetti kadarınca. Gücün yetti kadarınca. Bir lokmaysa bir lokma, iki lokmaysa iki lokma. Bir kaşık balsa bir kaşık bal. Peki devam ediyor. Kendi yediğinden hanımına yedir. İhmal etme. Kendi giydiğin, giydiğin, giyindiğin gibi ona da güzel elbise giydir. Efendim sen e, her gün bir çamaşır alıyorsan, Gücüne göre ona da alacaksın. O zaman kendine bir tane aldığında ona da alacaksın. Kendine iki aldığında ikinci gün almayacaksın. Yani ikinci gün derken her gün kıyafet değiştirme anlamında değil. Anlıyorsunuz herhalde. Yani tercih yaptığında hanımını da tercihin önüne al. Ne giyiyorsan ona da. Kendi giyimine yüz bin harcıyorsan onun giyimine beş bin harcayamazsın. Dengeleyeceksin. Dengeleyeceksin. Onun da nefsi var. Onun da isteği var. Onun da arzusu var. O da güzel fistan giymek ister. O da güzel bir örtü almak ister. O da güzel bir manto, pardösü, ayakkabı uygun herkesin kendi kesesine göre tabii ki. Kadın hakkını çiğneme. Kadın hakkına saygı duy. Devam ediyoruz. Sakın hanımına yüzünü ekşitme. Yüzünü asma karına. Gülümsemeyi öğren. Arkadaşlarına gülümsüyorsun. Kahkaha atıyorsun kafede. Eve gidince yüzünün birdenbire geriliyor. Hanımını görünce sanki düşman görmüş gibisin. Demin kahkaha atıyordun arkadaşların yanında. Kahkaha at veya atma. Ama eve geldiğinde de hanımını sevindir. Hanım merhaba, nasılsın? Beklettim seni, hakkını helal et. Bugün biraz geciktim. Hanım beni affeyle, hakkını helal eyle. Bir daha inşallah da erken gelirim. Ya sevindir ha. Sevindir biraz. Mutlu olsun biraz. O kapıda, o evde beklemek zorunda. O edebinden evde bekliyor. Zorunlu olduğu için değil, edebinden, iffetinden, hanımefendiliğinden. Değil mi? Ondan dolayı bekliyor. Sen de beyefendilik yapacaksın, onu e, üzmeyeceksin. Sözlerinle onu okşayacaksın. Doğru olan bu, üzmeyeceksin onu. Devam ediyor. Hanımına kaşını çatma ve sakın onu dövme. Hazreti Peygamber'in sözlerinden bunlar. Hadislerden. Bu nedenle de bunu Hazreti Ayşe ile ilgili konuyla birleştirmek istedim diyorum.